Evet, bugün özellikle bir noktanın doğruya olan uzaklığından bahsedeceğim. Yani ispat yapacağız. Bunun için önce bir doğru çizelim. Doğrunun kapalı formunu biliyorsunuz. Önce doğru çizelim dediğime göre gelin şu şekilde bir doğru yapalım. Kapalı formunu da ax artı by artı c eşit 0. Kapalı formuyla açık form arasındaki fark neydi? Açık formda eğim y eşittir mx artı n şeklinde. Yani burada y'yi yalnız bıraktığınızda zaten direkt x'in katsayısı eğimde. O halde bu kapalı formdan açığa geçebiliyorum. Ama ben şimdi kapalıda bunu anlatmak istiyorum. Şimdi bir noktam var, bir de doğrum var. Doğrumu çizdim. Bir de nokta alalım. Mesela şurada bir nokta olsun. Adına da isim verelim. A noktası olsun. Nokta büyük harfle yazılır ve koordinatları da x1, y1 olsun. Evet, şimdi A noktamızın biliyorsunuz koordinatları eksenleri olan uzaklıktı. Bakın uzaklık unutma. Buna dikkat. O halde şu dik, aynı şekilde bu da dik. Bu mesafe x1 kadar. Buradaki mesafem y1 kadar. Şimdi A noktasının doğruya olan en kısa uzaklık, uzaklık dediğimiz zaman dikmedir. A noktasından doğrumuza dikme iniyorum. Ve benden istediğim zaten bakın bir noktanın doğruya olan uzaklığına da şöyle D ile gösterelim. İşte bu D'yi biz şu şekilde bulacağımız sonucu şimdi yazmak istiyorum. Sonra ispat yapacağız. Sonuç şu. Mutlak değer kullanıyorum çünkü uzaklık negatif olamaz. Yani burada x gördüğüm yere x1 hangi noktaysa o noktanın koordinatlarını yazıyorum. Y gördüğüm yere y1. Paydaya da buradaki x'in ve y'nin katsayısı olan a ve b'nin karelerinin karekökü olarak yazıyorum. O halde ispat edeceğimiz burası. Gelin başlayalım. Şimdi aslında ben şu şekli çizerek de bayağı bir şeyler yapmış oldum. Şimdi ne yapacağım buradan? Nasıl bu formüle gideceğim? Gelin ne yaptığımızı birlikte yapalım. Şimdi bir doğrumuz var. Dedik ki hani dersimizin bu konunun başında kapalı formda veriliyorsa açık formda yazabilirsin. Yani y'yi yalnız çekebilirsin. Hadi çekelim. Ne işime yaradı? Bakın şimdi. Y'nin katsayısına böldüm. Hepsini bir tarafa atmıştım. Ve burada şu x'in katsayısı eğimdi. Eğim de tanjanttı. Neyin? Eğim açısının tanjantıydı. Şu açıya alfa dersem tanjant alfa. O halde tanjant alfa burada eksi a bölü b'dir. Onu da bulmuş olduk. O dursun. O dururken gelin beraber ne işime yarayacağını, çünkü neden? Ben şu üçgene geçeceğim. Buradaki dik üçgene geçtiğimde d uzaklığı Bakın alfa, buraya beta diyebilirsin. Beta, alfa. Şuradaki açının alfa olduğunu görüyorum. O halde bu açıyla bu açıyı ilişkilendireceğim. Tanjantını biliyorum. Ben D'yi kullanacağım. D'yi kullanacaksam biliyorum ki bu açının nesidir bu? Bakın komşusu olduğunu görüyor muyum? O halde cos alfa desem D bölü Pisagor, bakın hipotenüs. Hipotenüs dediğim şu mesafedir. Şu noktaya gelin bir isim verelim sizinle. Bu noktanın apsisi x1'dir. Y'si, ona da y0 diyelim. Bu nokta doğrunun üzerindedir. Doğrunun üzerindeki her nokta o doğru denklemini sağlamak zorunda. Şuraya y0 olduğunu, şu mesafeyi bakın bulacağız. Y1 eksi y0. Mesafe mutlak değerdir. Ha hocam burada büyükten küçüğü çıkarıyorsunuz. Gerek var mı? Burada gerek yok ama illa ki benim bu A noktam burada olmayabilir. Şurada da olabilir. Genel olarak anlattığım için mutlak değer kullanırsam hiç sıkıntı yaşamam. Y1 eksi y0. Y0 dediğim nokta benim doğrunun üzerindeki nokta. Apsisi x1 olan, yani ben burada hemen kapalı formda yerine koyarsam x yerine x1 yazdım. Y yerine y0 yazdım. Ve buradan y0'ı çekeceğim. Y0'ın katsayısını böldüm fark ettiyseniz. Ve bunu yukarıda yerine koyuyorum. Hatta payda eşitlemem gerekecek. Bakın BB, şunu da B yapsam paydayı eşitlemiş olurum. Eksi y0. Şunu eksiyle çarptığınızda eksiler artı olacak. Herhalde takip edebildik diye tahmin ediyorum. Evet, mutlak değer kullanacaktım. Şu şekilde yazdım. Kosinüsü yazıyordum. Cos alfa ne demiştik? D bölü bu durumda şu noktaya C noktası dersem AC mesafesi ya da Y1 eksi Y0. Şu mesafeyi, yani ben bunun formülümü yerine koyabilirim. Daha doğrusu şu uzunluğu. Mutlak değer içerisinde ortak payda da yazıyorum. Paydam B'dir. Yukarısı, hatta mutlak değer ayrılabiliyordu. Evet, bu biraz sıkışacak burada. Ben bunu şuradan silip yeniden düzgün yazmak istiyorum karışmasın diye. Ne yapıyordum? Cos alfa, şu taralı üçgende cos alfa komşu dik bölü hipotenüs. Hipotenüs dediğim y1 eksi y0. Yani şurada bulduğumu gelip yerine yazıyorum. Payda da b olduğunu biliyorum. Yukarıda by1 artı ax1 artı c.
Mutlak değer var ve mutlak değer biliyorsunuz. Mutlak değer A bölü B'nin mutlak değer A bölü mutlak değer B şeklinde yazılabilir. Bunu ayrıştıracağım. Birazdan ona gösterelim. Burada dursun. Şimdi ne yapıyordum? Kos alfa. Tanjant alfayı biliyorsam trigonometride hatırlayın. Bir trigonometrik oranı biliyorsanız hemen bir dik üçgen çiziyorsunuz. Çizelim ve oradan devam edelim. Evet, ben bir dik üçgen çizdim. Şuradaki alfa aslında kabaca çiziyorum biliyorsunuz dik üçgende trigonometrik oranı bildiğim için. Tanjant alfayı biliyorum. Tanjant alfa karşı dik bölü komşu dikti. Ama şimdi bana diyeceksiniz ki ya hocam eksi hangisi, negatif mi? Yani A negatif mi, B pozitif mi? Bunları boş verelim. Gelin mutlak değer yazalım, işi kolaylaştıralım. Karşı bölü komşudan bunu şu şekilde yazabilirim. Pisagor, hipotenüs ne yapıyorduk? Bunların karelerinin karekökü. Burada artık karesi olduğu için mutlak değere gerek yok. Şimdi ben kos alfayı bulacaktım. Hemen bu dik üçgende kos alfa komşu dik bölü hipotenüs. Ve buradan gelip artık kos alfaların aynı olduğunu görüyorum. Yani sağ tarafları da eşit olacak. Hemen eşitleyelim. D bölü biraz önce söylediğim mutlak değerde ayrılıyordu. Yani şu şekilde. Eşittir mutlak değer B bölü karekök A kare artı B kare. D'yi istiyordum. D'yi yalnız bırakacağım. O halde D'yi yalnız bıraktığımda içler dışlar çarpımı yaptığımda mutlak değer B'lerin gittiğini görüyorum ve benim elde etmek istediğim formülüme ulaştım. O halde çok da kolay bir şekilde yaptığımızı görüyoruz. Demek ki bir noktanın doğruya olan uzaklığının ispatını işte bu formülümüzü elde etmeye çalışıyorduk. Aşama aşama yapmaya çalıştım. İnşallah anlaşılmıştır. Hepinize başarılar diliyorum. Matematik ispatsız olmaz. En güzel şey kanıttır. Kanıt yaparken aslında konuyu daha iyi öğrenmiş oluyoruz. Herhalde anlaşılmıştır diye tahmin ederek hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.